Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine acemi definecileri bilinçlendirmek için bir video hazırladık. Şimdi arkadaşlar bakın elimizde böyle bir yüzük var. 22 ayar. <clears throat> Ayarlı günümüzün yüzüğü. Ve topraktan bulduğumuz böyle bir saf altın var. Bakın arkadaşlar üzerinde figürler görülüyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar diyor ki <clears throat> çubuk. Evet. Bunlar bizim yaptığımız çubuklar. Bunlar da bizim yaptığımız çubuklar ama bunları şimdi üretimden kaldırdım. Şu anda üretmiyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi kırmızı olan artı. Bu eksiydi. Şu anda içinde hiçbir işlem yok. Yani içine hiçbir şey koymadık bunların. Şimdi onları göstereceğim. Bazı arkadaşlar diyor ki alt üstü çubuk diyor. Alt üstü çubuk demeyle olmuyor arkadaşlar bu iş. Bakın bunların içi boş. Şu anda işlem görmemiş. Bunlar ne iş yapıyor? Ama bu da bizim yaptığımız çubuklardan. Ama şu anda bunlar satışa sunmuyoruz. Satmıyoruz yani. İçinde de hiçbir işlem yok. Yani içine bazı elementler koymadık. Şu anda sıradan boş bir çubuk. Bakın bakırdan. Çubuklarımız bakır. Arkadaşlar. Evet şu anda sattığımız çubuklar titanyum. Şu anda satışta bunlar var. Şimdi gösterelim. Bakın. Eksi ve artı. Bu artı olan sağ elimizde olacak. Sağların. Bazı insanlar sola oluyor, onların sol elinde olacak. Bunları bazı videolarımda defalarca dile getirdim, söyledim. Şimdi bazı arkadaşlar evlerde falan arama yapıyor. Veya kayada kayanın üst tarafında, kaya yüksek, kayanın üst tarafında bir kasa var. Arkadaş yerde yukarıyı görür mü, çubuklar görmez mi ona bakacağız. Evet, çubukların çoğu bu tür piyasada envai çeşit çubuklar var arkadaşlar. Bakın kimsenin çubuğunu falan sergilemiyorum. Önceden kendi yaptığımız çubuk. Videonun başında söyledim, gene söylüyorum. İşlem görmemiş, yani içi boş. İçine en ufak bir element koymadım. Boş çubuk. Şimdi arkadaşım gelsin, arkadaşıma vereceğim. Bakın altınları kepçenin içine koydum. Altınlar görünüyor. Evet. Şimdi arkadaşım böyle yüzeyden gösterecek. Evet, kendi seviyesinden. Bakın. Evet, gezdir kardeşim şöyle. Bak onları takip ediyor bu çubuğumuz. Evet, gezdir. Kendi seviyesinde takip ediyor. Evet, takip ediyor. Bakın. Kaldır şimdi. Kaldır, gezdir şimdi.
Evet. Şu anda görmüyor bakın. Çubuklar görmüyor. O kadar kaldırmana gerek yok. Az bir yukarıdan kaldır. Evet, videoda net görünsün. Bakın çubuklar takip etmiyor. Yukarıdakini görmüyor bakın. Şimdi anlatmak istediğim ne? Bakın arkadaşlar. Bu çubukların içinde işlem yok. Yani koymuş olduğumuz herhangi element yok. Onun için zaten satışa sunmuyoruz şu anda. Bu çubuklar ne yapıyor? Takip edemiyor. Evet. Bakın bizim kendi çubuklarımız. Şimdi arkadaşım yine kendi seviyesinde tutsun. Evet, bizim çubuklarımızı tuttuk. Kendi seviyesinde şu anda. Evet, takip ediyor mu? Evet, ediyor. Bakın geri getir. Evet, takip ediyor bakın. Takip ediyor mu? Ediyor. Şimdi biraz kaldır. Kendi seviyesinden yukarı kaldır. Evet, takip ediyor mu bakalım. Bakın ediyor. Evet. Geri getir. Evet, bakın nasıl takip ediyor. Evet. Şimdi bu çubuklar yukarı kaldırdığımız zaman takip edemiyor. Takibi kesiyor. Bir de alüminyum folyo bakın arkadaşlar gösteriyorum. Alüminyum folyo. Şimdi bu altınları bir de bu alüminyum folyonun içine saralım. Bakın sarıyorum. Bakın arkadaşlar bunları da koyuyorum buraya. Evet, alüminyum folyonun içine sardık. Bakın gözünüzün önünde sardık. Şu anda alüminyum folyonun içinde. Evet. Koyduk. Şimdi alüminyum folyonun içinde kendi seviyesinde tut kardeşim. Kendi seviyesinde bakın takip edebiliyor mu? Evet, gezdir. Bakın edemiyor. Bu çubuklar takip edemiyor. Niye? Bu çubukların içinde işlem yok. Herhangi bir element, bir işlem yapmadım. Bakın kendi seviyesinde bile takip edemiyor. Kaldır bakayım takip edebiliyor mu? Yine takip edemiyor bakın. Evet. Şimdi bu videoyu niye yapıyorum biliyor musun? Arkadaşlar biliyor musunuz bu videoyu niye yapıyorum? Bazı arkadaşlar diyor ki kardeşim alt üstü çubuk. Neyin hesabını yapıyorsun? Ne anlatıyorsun orada diyor. Ben anlatmıyorum. Görsel olarak gösteriyorum. Bakın. Önceki videolarımızda dedik ya her şeyimiz açık ve net. Şimdi alüminyum folyoda kendi hizasında bile takip edemiyor. İşlem görmemiş çubuklar. Ama işlem görmüş çubuklar, yani içinde bazı işlem yaptığım, yani elementler koyduğum çubuklar ne yapıyor? Bakalım alüminyum folyo <clears throat> kendi hizasında takip edemiyor mu? Edebiliyor mu? Evet. Bakın takip ediyor. Kendi hizasında bile. Alüminyum folyonun içinde. Evet. Getir ortada. Orada da tut. Bak onu gördüğü zaman da açıyor. Bakın arkadaşlar. Evet, kaldır şimdi. Kaldırdı. Gezdir. Bakın. Kalkmış vaziyette bile takip ediyor. Evet.
Evet. Kaldır biraz daha. Biraz daha kaldır. Gezdir. Bakın arkadaşlar. Bakın iyi seyredin. Geri gel. Evet. Tam ortada dur. Bakın yukarıda olduğu halde bak. Ortada gördüğü zaman ne yapıyor? Çubuklarımız açıyor. Evet. Arkadaşlar ver kardeşim kepçeyi. Bakın. Alüminyum folyonun içinde. Evet, altınları çıkarıyorum. Boşalttım bakın. Arkadaşlar şimdi bu testi niye yaptım biliyor musunuz? Şimdi çubuk dediğin zaman çubuk kullanmak zor bir iş olduğu kadar çubukların iş yapması da çok zor bir iş. Ben bazı videolarımda dile getirdim. Çubuğun ilk piri kimdir? Çubuğu ilk icat eden, çubuğu ilk yapan kimdir? Peygamberlerden Danyal Aleyhisselam'dır. Bilgi babında çok eski videolardan birinde dile getirdim, söyledim. Danyal Aleyhisselam'dır. Danyal Aleyhisselam bu tarafa değişik kavimlerde değişik değişik çubuklar yapmış. Ağaçtan olsun, gül ağacından olsun, dut ağacından olsun değişik değişik çubuklar yapmışlar, kullanmışlar. Günümüzde hep metallerden yapılıyor. Bakın benimki titanyum. Ama biz önceden de bunları yaptık. Bunları satıyorduk. Bu çubuklarımız da işlem gördüğü zaman süper iş yapıyor. Ama şu anda defalarca söyledim, yine söyleyeyim. İçinde işlem yok. Yani hiçbir şey yapmadık. İçine malzeme koymadık. Boş. Bakın iş yapabiliyor mu şu anda? Yapamıyor. Ama işlem görmüş çubuklarımız yapıyor. Şimdi bunları tabii ki acemi definecileri bilinçlendirme babında yapıyorum. Niye? Çünkü her çubuk iş yapmaz. Onun için söylüyorum. Şimdi bunu takip ediyor ya, yeryüzündeki bir altını böyle çubuk yapmanıza gerek yok. Herhangi bir 3 milim kalınlığında bakır teli kıvırın, tutun, o bile takip eder. Ama yukarıda olduğu zaman takip edemez. Niye yukarıda gösterdim az önce? Kepçeyle niye yukarıdan gezdiriyorum? Kendi seviyesinden üstünde niye gezdiriyorum? Bazen arazide arama yaptığınız zaman kaya yüksektir. Kayanın üstünde ufak bir kasa olur veya ufak bir kaya mezarı olur. Oradakini görmez. Sen aşağıdaysan yukarıdakini görmez. Ama bizim çubuklarımız görüyor. Aynı zamanda bir evde arama yaparsınız. Rumlardan kalma, Ermenilerden kalma tarihi evler vardır. Evlerde arama yaparsınız. Evlerde de genelde ocaklıklarda falan olur. Şöyle ocaklık, ateş yapılan, ateş yakılan, yemek yapılan yerler vardır. Ocaklık denir bizim buralarda. O ocaklıkların altında olur. Üst kattadır, ocaklığın altındadır. Sen alt katta arama yaparsın, üst kattakini görmez. Ama bizim çubuklarımız görüyor. Bunu anlatmak istedim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Önceki videolarımda söylediğim gibi yine söylüyorum. Çubuklarımız %100 iş yapıyor arkadaşlar. %98-99 değil. %100 garanti veriyorum. Kendine güvenen istediği marka, istediği görüntülü cihazda gelir ve canlı canlı test yaparız. Evet arkadaşlar.
Yine böyle acemi definecileri bilinçlendirmeye devam edeceğiz. Gerek bu şekil, gerek arazide değişik değişik videoları çekip atıyoruz zaten. Niyetimiz bu işlerle uğraşan arkadaşlar acemi kalmasın. Onlar da tecrübe sahibi olsun. Arazide boşa uğraşmasınlar. Tabii ki bu kazı yapacaklar zaman da bunu resmi yapsınlar. Kimsenin başı ağrımasın. Kaçak kazıya neyiz? Karşıyız. Evet arkadaşlar, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.